Milli araya lider giren Galatasaray, Manchester City'de forma giyen İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre sarı kırmızılı ekip Türk asıllı Alman futbolcuya yıllık beş milyon euro teklif yaptı.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
otuz dört yaşındaki futbolcuyla anlaşma sağlandığı takdirde İngiliz kulübünün transfere izin vereceği belirtildi. Öte yandan Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ın ayrılması durumunda Atalanta'da forma giyen Ademola Lookman'ı transfer etmek istiyor. Sarı kırmızılı ekip yıldız futbolcunun transferi için İtalyan kulübü ve futbolcunun temsilcisi ile görüşmelere başladı. Atalanta'nın yirmi yedi yaşındaki futbolcu için elli beş milyon euro talep ettiği ancak Galatasaray'ın Osimhen transferinde olduğu gibi stratejik bir hamle planladığı belirtildi. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam eden Lookman geçen sezon çıktığı kırk karşılaşmada yirmi gol ve yedi asist kaydetti. Atalanta'da kadro dışı kalan yıldız futbolcuyu Alman devi Bayern Münih'te kadrosuna katmak istiyor.